Yivli tüfek satın alan sivil bir kişinin önünde üç seçenek vardır. Silah sever olup koleksiyonculuk yapmak, avcılık yapmak, atıcılık yapmak. Dördüncü seçenek ise devlet görevlilerini ilgilendiren keskinnişancı personel niteliğidir. Bu şıklar gördüğünüz üzere kendi içerisinde sınıflara ayrılır. Biz üçüncü şık olan atıcılık üzerinden konuşacağız. Videomuzun konusu Türkiye'de hassas atıcılık yapabilmek. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak hassas atıcılığın tanımından başlayalım. Burada kendi çizdiğim tablolar üzerinden sizlere konuyu anlatmaya çalışacağım. İki tane hedefimiz var. Her hedefimize beş tane atış yapılmış. İlk terimimiz İngilizce'deki precision diye tabir edilen terime göre sistem ve kabiliyet olarak son derece başarılı ama ayarı yapılmamış atış grupmanına deniliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi grupmanımız çok hassas ama nişan aldığımız hedef noktasında ne yazık ki değil. Bir diğer terim olan accuracy ise hassas olmayan ama nispeten doğru olan grupmana diyebiliriz. O da burada görmüş olduğunuz gibi nispeten doğru yerde ama hassas değil. İşte biz bu atış hassasiyeti ve hedef hassasiyetinin toplamına hassas atıcılık diyoruz. Burada atış hassasiyetimiz gördüğünüz üzere grupman birbirinin içerisinden geçmiş. Hedef hassasiyeti ise nişan aldığımız noktanın tam kendisinde beş atışı görüyoruz. Buradan da yeri gelmişken Silahtar kanalının sahibi Akın Bey'e de selamlarımızı iletmeden geçmeyelim. Hassas atıcılık dediğimiz şeyi yapabilmek için ya çok kaliteli match mühimmatlar kullanacaksınız ya da kendi fişeğinizi kendiniz yapacaksınız. Türkiye'de ateşli yivli tüfeklerle hassas atıcılık yapmak, bölgesel ya da uluslararası yarışmalara katılmak neredeyse imkansız. Sebebi ise match mühimmatları M K'de bulabilmek çok zor. Bulsanız dahi her tetiğe bastığınızda minimum beş dolar gideceğini öngörürseniz benim gibi biri için günün sonunda en az üç yüz yetmiş beş dolara mal olur. Tabi ithal edilen fişeği de tüfeğiniz sevmeyebilir. Profesyonel anlamda da bu işi yapacaksanız her tüfeğin reçetesinde kendine özel yazıldığını bilmeniz gerekir. Örneğin M K'de bulunan üç yüz sekiz bin bir tüfeği satın aldığınızda M K'de sadece av ve tahribat amaçlı üretilen ortalama bir buçuk dolar olan soft point uçlu mühimmatlar bulabilirsiniz. Zaten bu fişekle de atıcılık yapamazsınız. Dediğimiz gibi bizim konumuz tamamen atıcılık. üç yüz sekiz bin tüfeğinizle yedi altmış iki çarpı elli bir full metal ceket NATO mühimmatı bulup atsanız dahi, şayet ben bunu etik bulmuyorum, o fişeklerle de maksimum altı yüz metreye kadar net atış yapılabilir. Diğer şıksa kendi fişeğinizi yapmak. Fakat ülkemizdeki yasalar buna izin vermiyor. altı bin yüz otuz altıya göre yakalanılması durumunda hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. En iyi ihtimal beş yıl boyunca suç işlememek kaydıyla cezanız ertelenebilir. Eliniz kolunuz bağlı hale gelmesini istemiyorsanız Bu işlerden kesinlikle uzak durmanızı öneririm. Ayrıca atıcılık yapmak için bu işin fiziğine, mekaniğine uygun tüfek üretimi de yapılması gerekiyor. M K'de satılan yivli av tüfekleri ile müsabaka tüfekleri yapı itibariyle tamamen birbirinden ayrıdır. Müsabaka tüfeklerinin oldukça kalın etli namluları, yiv setlerin özel şekilde imal edilmiş olması gibi bir sürü etken bulunur. Çizmiş olduğum tabloda görmüş olduğunuz gibi dört adet yivset açma yöntemini yazdım. Bunlar kesme, elektrokimyasal, soğuk dövme ve çekmedir. En ucuz ve en kolay yöntem çekme yöntemidir. Soğuk dövme çekmeye göre nispeten çok daha iyidir. Kesme ve elektrokimyasal yöntemi ise bu işin zirvesidir diyebiliriz. Fakat üst düzey firmalar harici çoğu marka bu işe girmez. Sebebi ise maliyetinin çok daha fazla olması, çok daha fazla zaman harcanması gerektiğinden dolayı diyebiliriz. Aynı zamanda ticari olarak kesme ve elektrokimyasal yöntemlerinin getirisi az olur. Yedek namlu gibi en çok para eden parçayı tekrardan müşterilerine satamazlar. Örneğin yurt dışında kesme yöntemiyle yivset açıcı bıçağın kestiği ilk yüz namlu firmaların match grade etiketiyle normalden yüzde elli daha pahalıya satarlar. Sebebi ise bıçağın körelmeden kestiği ilk yüz namlu çok daha doğru hassas grupman yapabilmesidir. Gördüğünüz üzere insanlar nelere takıyorlar. Ayrıca ateşli yivli tüfeklerde namlu ömrü denilen bir şey vardır. Bu yivsetin açma yöntemi ve kullanılan kalibreye göre orantılıdır. Yani burada çizmiş olduğum tabloda bunu anlatmaya çalışacağım. Kullandığınız kalibre ne kadar güçlüyse namlu ömrünüz de ona göre azalır. Yivset açma yöntemi ise kesme yöntemi en dayanıklıdır. Elektrokimyasal, soğuk dövme ve çekme gelir. Örnek verecek olursak hem çekme yöntemiyle üretilmiş hem de büyük kalibre kullanan Accuracy elli B M G'nin namlu ömrü sadece bin beş yüz atış. Bu ateşli tüfekler belli bir atım adedini geçtikten sonra tüfeğin yüz metreki dağılımı yarım moa iken net atış ömrünü tamamlarsa yarım moa grupmanı yapamaz. Böylelikle atış hassasiyetini tüfek yitirmiş olur. Bu tüfeğin kullanılmayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Fakat atıcılık yapıyorsanız uzak mesafede işler zorlaşır, hedefleri vuramaz hale gelebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz soğuk dövme üç yüz sekiz bin kalibre kullanan iki tüfeğin namlu ömrünü görmüş bulunmaktasınız. Steyr S S G sıfır sekizin on bin atışa kadar yüz metrede bir moa garantisi verirken yerli Hulu firması ile yaptığım görüşmede Ovis'in tasarımcısı olan yetkili beş bin atışa kadar yüz metrede bir moa garantisi verdiklerini ve bunu defalarca denediklerini ilettiler. Bildiğim kadarıyla yerli firmalar arasında soğuk dövme namluyu kullanan tek firma Hulu. Bunu sakın yanlış anlamayın. Hiçbir firmayla yakınlığım yok. Hulu'nun da soğuk dövme namluları M K'den aldığını tahmin ediyorum. Bazı şirketler ticari kazancını göz önünde bulundurup bol keseden attığı durumlar oluyor.
Onun için olaya daha bilimsel ve deneysel gözle yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda yerli firmalarımız atış tüfeklerini imal etseler dahi kişisel olarak gideceğimiz daha çok yol olduğunu düşünmekteyim. Bu arada atış tüfeği üreten yerli firmalarımıza gönülden tebrik ediyorum. Bu ülke için kim bir çivi çakıyorsa kendilerine teşekkür ediyorum. Konumuza dönecek olursak eğer, ithal müsabaka atış tüfeklerini yurt dışından permi yöntemiyle ya da M K'nin ithal getirdiği modellerden alabilirsiniz. Hadi aldınız. Videonun da başında bahsettiğim gibi bu sefer fişek konusunda problem yaşarsınız. Bu yerli müsabaka atış tüfeği alsanız dahi değişmeyecek. Olsun, ben hapse girme pahasına risk alıp kendi mühimmatımı kendim yaparım derseniz sonuç ekranda gördüğünüz gibi olma ihtimali yüksek. Bu iş şakaya benzemez arkadaşlar. Bu fotoğraf geçmiş yıllarda Türkiye'de çekilmiş bir olayın görüntüsü. Yanlış yüklenmiş mühimmatın neler yapabileceğini tahmin etmeniz açısından güzel bir örnek. Ayrıca bu olaydaki mühimmat yerli fabrikasyon üretimi olduğunu da altını çizerek hatırlatmak isterim. İyi grupman yapmak istiyorsanız çok okumalı, araştırmalı ve çok denemelisin. İdeal barut hakkıdır, çekirdek oturtma mesafesidir, namlu rodajıdır, grupman planlaması gibi bir sürü şeyi yapmanız gerekir. Tüfeğinizin sevdiği fişeğin reçetesini yazmanız bile minimum iki yüz elli fişek demektir bana göre. Son olarak da Türkiye şartlarında kendi mühimmatınızı yapmak daha maliyetli olacağını da hatırlatmak isterim. M K ister kafa yorarsa bu hassas fişeklerin en iyisini yapabilir. Nasıl ki atamız Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek için şartların en iyi top imalatçısını getirip saflarına kattıysa bizim de bunu yapabilecek makinelerimiz, kafası zehir gibi çalışan insan kaynağımız var. Bunu yapmanın M K'ye maddi olarak ne getireceği tartışılır. O yüzden M K de az sayıda devlet kurumlarına lazım olan bu mühimmatları yurt dışından temin ettiriyor. Anladığım kadarıyla buna yapılacak Ar-Ge'nin yatırım getirisi götürüsünden fazla olacağı için uğraşmıyor diye düşünüyorum. Her şeye geçtim. Tüfeği aldınız. Fişeği M K'ye getirdi. Şansınıza da fişeği tüfeğiniz sevdi. Kanunlara göre bin adet satın alma hakkınızı da aldınız. Aynı kalibreyi kullanan bir arkadaşınızdan da rica edip onun istikakını da satın aldınız. Elinizde çok kaliteli bir tüfek, iki bin iyi fişek var. Başka da bir şey yok. Atışa gittiğinizde ultra zengin değilseniz yurt dışı fiyatının daha pahalısına satın aldığınız mühimmatı kullandığınızda beş altı dolarınızın gittiğini düşününce inceden bir sorgulayacaksınız. Yok bana koymaz, ben kullanırım, ekonomik gücüm bunu kaldırır derseniz bu sefer de işin diğer tarafından bakmanızı öneririm. Nedir bu diğer tarafı? Tepe tepe kullandığınız o fişeklerden kaç tane kaldığı kafanızı kurcalamaya başlayınca sonradan içinizde doğacak fişeğin bitti bitecek endişesiyle kara kara düşüneceksiniz. Ve kaçınılmaz o an gelince tüfeğinizi duvara asıp artık izlersiniz. Hadi arkadaşlar, her şeyi geçtim. Birlikte hayal kuralım. Tüfeği elde ettiniz. Sınırsız fişek temin ettiniz. Kendi fişeklerinizi yapabiliyorsunuz. Nerede atacaksınız ve kimle atacaksınız?
Kimle hobinizi konuşup sosyalleşebileceksiniz? Veya hangi yarışmaya katılabileceksiniz? İnsan dediğimiz şey iletişime, dayanışmaya, birlik olmaya ve sevgiye ihtiyacı vardır. Şu anda ekranda gördüğünüz filmi seyrettiyseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Bundan sebeptir ki aynı hobiyi yaptığımız kişilerle bir araya gelmek, onlarla sohbet etmek, turnuvalar düzenlemek biz insanlara çok iyi gelir. Olsun ben tek başıma atışımı yaparım, kimseye ihtiyacım yok derseniz ülkemizde uzun namlular için kullanılacak hiçbir poligon yok. Atacak yerler kısıtlı. Kırsal alana giderim deseniz dahi uygun ortamı bulmak için kaç kilometre yol alırsınız bilmem. Kırsal yerleşim yerleri, insanların piknik yapma olasılığı, dağcıların aktivitesi, ormanda bisiklet veya motosiklet süren sporcular ve buna benzer bir sürü sebep yüzünden atış özgürlüğümüz kısıtlı. Ayrıca yivli tüfeklerle atış yapabilmek için taşıma ruhsatı ve bundan dolayı avlanma belgesi gerekiyor. Bunun yanı sıra atış yapılan alanın açık bir avlak olması da gerekir. Yani kapalı bir avlakta atış yaparken yakalanırsanız bu durumda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Artvin'de yaşıyor olsanız bile sırasıyla altı yüz dokuz yüz bin metreye hedef koyup atmak başlı başına bir problem. Hedefleri koymak, atış sonrası geri toparlamak vesaire vesaire. Bu işe uygun hazırlanmış bir alanda atış yapmak biz atıcılar için çok zevkli olurdu eminim. Fakat iki bin yirmi üç yılına gelmişken böyle bir tesis hiçbir ilimizde yok ki hafta sonu toplanıp turnuva yapıp konuşalım. Yoksa ben de isterdim arkadaşlar yedi coğrafi bölgemizin yedisinde de kocaman hassas atıcılık yapabileceğimiz tesislerimiz olsun. Ama ne yazık ki yok. Ben de ülkemizde ateşli yivli tüfeklerle hassas atıcılık yapılamayacağını hem kanunen hem de maddi manevi anladıktan sonra iki bin on yedi yılından beri alternatif yollar aradım. Bayağı yabancı kaynak okudum. Bildiğiniz üzere Türkçe kaynak her konuda olduğu gibi bu işte de kısıtlı. Ben de onun için böyle bir video serisine başladım. İlk olarak dünyadaki popüler hassas atıcılık müsabakalarını tabloda gördüğünüz üzere çizdim. Hassas atıcılık hem ateşli hem de havalı tüfeklerle yapılabiliyor. Videonun başında anlattığım gibi iki bin yirmi üç yılına gelmişken ateşliyle bu iş şu an için imkansız. Onun için ateşli sınıfındaki popüler müsabaka isimlerini yazdım ama üzerlerine çarpı attım. Diğer şık olan havalı tüfeklerle yapılabilen müsabakalardan başlayacağım. Fark ettiyseniz bazı branşlar hem ateşli de hem de havalıda var. Yani hemen umutsuzluğa kapılıp hassas atıcılığın Türkiye'de yapılamayacağını düşünmenizi istemem. Şu an için en çok üye barındıran P R S ve N R L'den başlayacağım. Gördüğünüz üzere bu branş hem ateşli de hem de havalıda yapılabiliyor. Ateşli konusuna pek girmek istemiyorum. Yapamayacağınız bir şey ama gene de kısaca değineyim. üç yüz otuz sekiz Lapua, altı buçuk Creedmoor, üç yüz sekiz Win gibi büyük kalibrelerin yarıştığı bir sınıf varken diğer tarafta da küçük kalibrelerle kenardan ateşli yirmi iki L R veya beş buçuk milimetre güçlü havalı tüfeklerle yapılabiliyor. Silah sektörünün başını çeken Amerika'da bile büyük kalibre tüfeklerinin yanına beş buçuk milimetre Havalı veya yirmi iki L R ateşli tüfek satın alan insanlar bulundukları eyalette her hafta sonu etkinlik yapabilecek yarışmalara katılım sağlıyor ve şu an bu Amerika'da patlama yapmış durumda. Büyük sınıfta büyük mühimmatlarla yarışırken küçük sınıfta da yirmi iki L R veya beş buçuk milimetre güçlü havalı tüfeklerle yarışıyorlar. Şu an için ülkemizde bu branş yapılmıyor. Bu arada bir temennide bulunarak devam edeyim. Umarım ülkemizde birileri bu branşı başlatır diyelim. Ardından bench rest'e geçelim. Hem havalı hem ateşli tüfeklerle yapılabilen bu masa atıcılığı branşı ülkemizde havalı tüfeklerle çok nadir de olsa yapılabiliyor. Masadan sabit bir şekilde en iyi grupmanı yapan en iyi puan alıyor. Maçın da lideri olmuş oluyor. Ve sıra geldi Field Target'a. Hassas atıcılığın Formula bir sınıfına. Kendimin de iki bin yirmi yılından beri içinde bulunduğu branş. Bu branşla tanışmam Havalı Kuvvetler YouTube sayfası sayesinde oldu. Havalı tüfeklerle tıpkı ateşlideki bin metre sınırına kadar aynı balistiği, aynı hesapları yapıp yarışabileceğim bir dal olduğunu fark ettim. Bu branşın adı Field Target'tı. İlk zamanlar havalı tüfek ne kadar gerçekçi olabilir deyip içime sinmemişti. Fakat araştırmalarımın sonucunda dünyanın en iyi optik markalarının Field Target branşında birbiriyle yarıştıklarını görünce bayağı şaşırdım. Aşırı şekilde bu dürbünleri satmasalar da buna rağmen hassas atıcılığın Formula bir yarışındaki yerlerini almışlardı. Ben de bu işin nedenli olduğunu öğrenince vakit kaybetmeden adım atmış bulundum. Field Target branşı şu an ülkemizde ortalama kırk kişi tarafından faal olarak yapılıyor. Kabaca dokuz ile elli metre arasındaki farklı arazi tiplerinde çelik hedeflere yapılan atış disiplini. Şu an için bu disiplini yaptığım için çok mutluyum. Sınırsız havalı tüfek mühimmatı temin edebilirim. Farklı çaplarda, farklı ağırlıklarda, farklı uzunluklarda ya da saf kurşun alıp kendi evinizde bile havalı tüfek mühimmatı üretebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bakın burada birkaç çeşit mühimmat göstereceğim size ve bunların hepsini yasal bir şekilde temin edebilirsiniz. Örneğin benim kendi tüfeğimin namlusunun en çok sevdiği mühimmat bu. Bu mühimmat Çek Cumhuriyeti'nde üretilen bir mühimmat. sekiz nokta kırk dört grain ve dört nokta elli iki milimetre çaplı. Fakat yine kafamda soru işareti kalmasın diye aynı peletin dört nokta elli üç milimetre çaplısını sipariş ettim. Gördüğünüz üzere böyle denemek için aldım. Eğer tüfeğim bunu severse bu peletten on bin adet alacağım. Yeri gelmişken bu mühimmatın bir kutusu yeni zamlarla ortalama yirmi dolara geliyor. İçinde beş yüz tane pelet var. Göründüğü üzere kalıp numarası var en başta ve sonradan giden numaralar üreten kişinin seri numarasıdır vesairedir vesaire. Eğer tüfeğiniz sizin bu kalıbı severse kırk dörtte başlayan kalıbı mesela on kutu, yirmi kutu, otuz kutu sizin artık kendi inisiyatifinize kalmış şekilde stoklayıp kullanabilirsiniz.
Bunun yanı sıra istediğiniz havalı tüfeği yurt dışından hemen hemen aynı paralara dünyanın her yerinden yetkili ithalatçı firma aracılığıyla getirebilirsiniz. Ayrıca ülkemizde bu branşta uzun yıllardır Avrupa ve Dünya Şampiyonası'na katılım sağlanıyor. Artık ilk on ülke arasına girmeyi başarıyoruz. Bu yılda Bulgaristan'da Avrupa Şampiyonası'na, Güney Afrika'da Dünya Şampiyonası'na yarışmalara gidileceğini umuyorum. Bir sonraki branşımızda Hunter Field Target. Arkadaşlar bu da meskun mahaldeki ya da arazideki hedefi anlık görüp atış etmemiz üzerine oluşturulmuş bir müsabaka tipi. Yine çelik hedeflere atış yapılıyor. Field Target'tan en büyük farkı dürbüne dokunmak tamamen yasak. Nişan hattınızı oluşturduğunuzda mesafeyi dürbün içerisindeki taksimatlardan tahmin edip atışınızı gerçekleştiriyorsunuz. Fakat ülkemizde şu anlık bu branş da yapılmıyor. Belki ileriki zamanda başlanabilir. Gördüğünüz üzere branşları böyle kaba bir şekilde anlattım. Hassas atıcılığı ateşli tüfeklerle yapamıyoruz diye kendimizi böyle karalara bağlamaya gerek yok. Bu işin aynısını havalı tüfeklerle de yapılabildiğini fark ettirmek adına ben bu videoyu çektim. Şimdi havalı ile hassas atıcılığı yapmanın artılarından bahsedeceğim. İlk olarak müsabakalar. Arkadaşlar havalı ile hassas atıcılığa başladığınızda Field Target olsun, Bench Rest olsun bunlar Türkiye'de yapılabiliyor. Bu branşlarda belki ileride açılabilir. on metre şu an hala var. Optikle yapılmıyor. Bizi ilgilendiren bir konu değil. Bu konuda uzman olmadığım için hiç konuşmak dahi istemiyorum. Diğer bir kısım ekonomik olması. Ateşli mühimmata göre çok ucuz ve en önemli noktalardan bir tanesi de havalı tüfeklerinizin namlu ömrü diye bir durumu yok. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Namlu ömrünün olmamasının sebebi de arkadaşlar göründüğü üzere saf kurşun atmamız. Saf kurşun yiv ve setlere zarar vermediğinden dolayı namlu ömrü denilen bu e, sıkıntılı durum ortadan kalkmış oluyor. Diğer bir maddemiz özgürlük. Arkadaşlar havalı tüfeklerle atış özgürlüğümüz çok geniş. Evinizde veya deponuzda gerekli mesafe varsa bunu kullanabilirsiniz. Doğaya gittiğinizde hayvanlara ve insanlara zarar vermediğiniz sürece kimse gelip de sizin başınızı ağrıtmaz. Bir diğer maddemiz sosyal olması. Çok daha fazla müsabaka turnuva oluyor. Yani tüfeğinizi evinize alıp duvara asmıyorsunuz. Müsabakalara katılabilir, daha sosyal olabilirsiniz. Bir diğer madde yasal olması. Arkadaşlar kendi mühimmatınızı üretebilirsiniz. İstediğiniz tüfeği alabilirsiniz. İstediğiniz kadar mühimmat toplayabilirsiniz. Ruhsattır, bu tip şeylerle uğraşmazsınız. Türkiye'de bu iş yapılabiliyor. Bundan sonraki hassas atıcılık içeriğinde Field Target branşını detaylı olarak inceleyeceğiz. Bizim için yapacağınız en iyi şey kanala abone olup içeriklerimizi bu işe hevesli olan insanlara göndermek olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İstek ve sorularınızı yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up.
With the cold hard hatred, I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Want retribution.